Selam arkadaşlar. Ben bugün düşündüm taşındım, en sonunda aklıma cevabı geldi. Şimdi bizim tatillerimiz var ya okulda. Hafta sonudur, e, şey yaz tatilidir, on beş tatildir. Bunlara niye tatil diyorlar? Niye? Ya tatil dedikleri şey de şu ayrıca. Sadece geç kalkıyorsun, kahvaltını falan yapıyorsun rahatça. Ve direkt ödev yapıyorsun yani. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok yani. Tatil değil bu. Tatil dediğin yani bir şey yani ödev falan vermezler. Dinlenin derler. Ayrıdan böyle o kadar gezeyim falan yani ya, yapacak kadar da değil. Şimdi niye böyle bir şey yapıyorlar? E, bir de yani ben olsam tatil yaptığım şeye hafta sonu mesela kitap okuyun derdim. Ama e, ödev vermeyeceğim derdim. Yani ödev çünkü hafta içi verilir bence. Bence. E, yaz tatilinde bir araştırma görevi, on beş tatilde de bir böyle kitap okuyun, araştırma falan yapın. Bilgi tekrarlayın. Bu kadar yani benim için. Bence tatile ödev verilmemeli. Zaten her gün ödev yapıyorlar. Dinlenecek vakitleri olmuyor. Bir de üstüne üstlük tatillerde daha çok ödev veriyorlar. Hiç anlamıyorum. Anlayanlar ve e, aklına fikir gelenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Görüşmek üzere. E, lütfen dislike atmayın. Sizi çok seviyorum.